Günlerce beklenen kar nihayet Tuzluca'ya yağmaya başladı. Özellikle bu mevsimde karın olmaması yaz aylarında kuraklığı yol açması beklenirken, kar yağışı Tuzluca'da sevinçle karşılandı. Lapa lapa yağan kar ile birlikte Tuzluca'da renkli görüntülere sahne oldu.
Günaydınlar. Günaydınlar. Kar yağar bardan bardan, yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden, haber yoktu yardan.
Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.